Şimdi mübarekler, piyasada bu kadar kafir varken siz gelip benim gibi ehli iman, taat ve ibadeti yerinde ticaret ehli bir mümine çattınız. Nerede ulan para?
Hangi para?
Şekerleme kutusundaki para.
Abi şekerleme kutusuna para konur mu? Gidip bankaya yatırsana.
Faiz haramdır.
Bu sefaletten, hacamattan da sonunda kurtuluyoruz arkadaş.
Neymiş o?
Soygun yapacağız lan.
Selim vur Selim. Öyle değil Selim, sırtına vur.
Sen şimdi silahı adama doğrultuyorsun, bu bir soygundur diye bağırıyorsun, tamam mı?
Afet! Bu bir soygundur. Hadi bakayım.
Arabada arkadaşını bekliyorsun. Onu arabaya atıp vın kaçıyorsun.
Benim ehliyetim yok.
Lan geç abi! Ne yapıyorsun? Niye bağırıyorsun?
Oğlum hırsız mı?
E sen nesin?
Hırsız mıyım ben be?
Niye çaldınız ulan bunları?
Her şey o stupid Süleyman'ın yüzünden. Stupid ne lan? Sütü bozuk.
Tövbe estağfurullah ya.
Bundan daha kötü başımıza ne gelebilir ya?
Paramı ver, yoksa sizi öldür diye yalvartırım. Ben seni bugün cumada görmedim.
Ben hemen senin sağ arkandaydım. Ben perşembeden hazırlanıyorum cumaya. Olur mu öyle şey?
Adi şerefsiz!
Allah günahımı alıyorsun!
O bana deliler gibi aşıktı.
Bal dudaklım, ne yapıyorsun kız?
Yavru kuşum benim. <laughs> Tövbe estağfurullah ya.
Ne gam var ne kasvet var hem de şu durumda.
Vallahi Banu Alkan gibi yayılmış. O arkamdaki sertlik ne?
Telefon. Bu ne be?
Kameraları etkisiz hale getirmek için deterjan.
Süleyman dikkat et bak. Süleyman ne yapıyorsun lan? Bak ne yapıyorsun? Süleyman bak Süleyman nereye gidiyorsun lan?
Haydi AEO size.